Selamı, Allah'ın hidayeti, rahmeti, selamı üzerimize olsun. Şüphesiz göklerin ve yerin hakimi, her şeyin tek sahibi Allah'tır. Onun gücünün yetmediği hiçbir şey yok. Şimdi Allah'ın açık bir şekilde bütün insanların tanıdığı bir kişiden bahsedeceğim. Bu kişi Allah adına nice yalanlar söyleyen ve iftiralar atan bir kimse aynı zamanda. Bu kişi Adnan Oktar denilen kişinin ta kendisi ve hakkı konuştuğu birçok yerde var. Yolda bir çöpü de bulduk. Çöpe atalım. Bu bizim çok önemli bir şey. Yolda bizim gerçekten iyiliği istediğimizle yani bozgunculuk mu, ıslah mı aradığımızın adeta bir temsili gibidir. Bizim doğaya davranışımız gerçekten nasılsa biz bu yönde yani birinin gözünü boyayabilirsin. Allah'a ve asla aldatamazsın. Kendini de aldatırsın. Kendini aldatırsın ancak. İşte doğaya karşı tutumun, sana gücünün yettiği insanlara karşı tutumun, senin ahlakını, senin yalnızken çizdiğin hal, görüntü, genel itibariyle Allah'a imanını ortaya çıkaran durumlardır. Şimdi bu önemli bir not olarak sürekli aklımızda tutalım. Yani dışarı çıktığımız andan itibaren ıslah mı aradığımız yoksa bozgunculardan mı olduğumuz çevreye, hayvanlara, gücü yeten insanlara, elimizin altındaki insanlara davranışımız belirler. Zaten her şeyi karşımızda o gün bulacağız. Adnan konusunda birçok doğru şeyler konuştuğunu ben biraz geçmişte takip etmiştim kısmen. Ancak sadece saptırma yoluna sevk ettiğini bir süre Rabbim onun <laughs> hatta ilk duyduğumda haberi onunla paylaşmayı bile düşünüyordum. Samimiyetine, samimi olduğunu düşünüyordum. İşte Mehdi geldi direkt tanıyacak, işte tabi olacak, etrafındaki insanlara şey yapacak, yol verecek, gösterecek diye. Sonra Rabbim bir rüya gösterdi. Rüyada onun çirkin bir hal, yani kendisini isnat edilen suçlardan birini içerisinde buldum kendisini, onu söylemeye gerek yok. Sonra daha sonra bıraktım. Yani az bir süreydi zaten, birkaç günlük bir süreçti o süre. Daha Risaletle de henüz tanışmıştım. Yolumu tam olarak nasıl çizmem gerektiğini bilmiyordum. Allah zaten beni bu şekilde şükürler olsun çeşitli eğitimler, öğretilerinden biriydi. Nihayetinde o onun üzerinde yakalandı.
Zaman geçti. Şimdi ona inanan bir sürü yığınla insan var. Allah'ın dininin içerisine apaçık yalanlar koymuş. Yani Allah'ın dininde çıplaklık, Allah'ın düşünceni, gözünü sakındır diyor yani. Allah gizliyi de açığı da bilir. Günahın gizlisini de açığını da terk eden sizi yani şehvet uyandıracak, Allah'ı unutturacak her türlü şey zulümdür. Allah insana helaka götürür. Çıplaklık gibi çok çirkin, Allah'ın dininde asla yeri olmayan, İslam dediğin ilk akla gelen şey örtünmektir zaten. Hayadır, korunmaktır. Ama onu yırtmış atmış. Yani bu gibi çirkin bir iftirayla beraber nice Mehdi hakkında nice hadisler söylemiş ve içerisine nicesini de kendi doldurduğu, işte anlam tevil noktasında anlam saptırması yaptığı, tıpkı yani amacı tamamen bir <laughs> kendisi de muhtemelen aldandığı için ya da daha beter bir halde gerçekten bir ifsadın peşinde olduğu için bir maksada insanlar toplamak amacıyla sürekli teviller yaptığına tanık oldum. Bu kişinin söylediği birçok doğru hadisler içerisinde onu gerçekten dinleyenler onun Mehdi geldiğinde onun tevil yapıp bozduğu yerler dışında Mehdi'yi tanıyabilecek bir ortam esasında epey bir yardım olmuş. Yani bu Allah'ın kudretiyle, Allah zorluğun içerisinde de kolaylık yaratması itibariyle, hasebiyle böyle bir şeye tanıklık ettim ve bunu paylaşmak istedim. Yani onun dinleyen arkadaşlar, birçok insan işte Davut Yıldızı bilmem çeşitli şekillerde bilmem ahit sandığı gibi doğru olmayan, kesinlikle Allah'ın dininde yeri olmayan bir sürü uydurmalarla gelebiliyorlar. Yani Allah'ın delil olarak vermediği. Ancak bunları sakınalım. Doğu içerisindeki doğruları alalım, yanlışları bırakalım. Hepsi doğru dersen zaten saptırırsın, asla doğruyu bulamazsın. Övgü Allah, alemlerin Rabbi Allah'adır. O gizliyi de açığı da bilendir. Her şeyi kuşatandır. Şüphesiz ki ama şüphesiz ki kesin dönüş Allah'adır. Yani fiziksel birçok şey uyumlu. İşte örnek veriyorum, birçok şey uyumlu ancak uyumlu olmayanlar, tamamen saptıranlardan sakınalım ki kendimize iyi bir şey yaptığımızı düşünürken zarara uğramayalım. Onu destekleyenler de onun bir Mehdi olmadığı kesinlikle. Yani eğer ki tövbe eder, halini düzeltirse Allah bağışlayıcıdır. Allah onu bu risaletin bir önemli bir ayağı, önemli bir taşı durumuna getirir. Kendisi için, kurtuluşa ermesi için. Ama bu inkar eder, inat eder, yalanı sürdürürse Ona da, onu takip edenlere de hiçbir suretle kurtuluş yoktur, haramdır. Helaktan başkası yoktur ama düzeltirlerse, tövbeye yönelirlerse Allah bağışlayıcı ve Rahmandır. Kuşkusuz her şeyi kuşatan Allah, her şey gücü yetendir, övgü Allah'dır.